Siz benim evladımı aldınız. Kökümü kuruttunuz. Ben de en ağırını size yaşatacağım.
İndir silahı!
Arabada mı? Nerede?
Elime dur orada.
Sakın.
Boran'ı ben öldürttüm. Canavarsın sen.
Benim oğlumun hiçbir günahı yok.
Göreceksiniz ulan.
O senin torunun!
Uzak Şehir'in yeni bölümünde dengeler bir kez daha altüst oluyor. Cihan'ın gerçekleştirdiği şaşırtıcı itiraf, Ecmel'i uzun süredir kaçtığı gerçeklerle yüzleşmeye zorlayacak. Daha önceki değerlendirmelerimizde belirttiğimiz gibi, Deniz'in kaçırılmasının arkasında Ecmel'in adamlarının olduğu sonunda kesinleşti. Şahin olayından sonra Ecmel'in içindeki öfke giderek büyür ve bu kez Cihan'a aynı acıyı yaşatmak için küçük Deniz'i hedef alır. Deniz'in kaçırılmasıyla birlikte Cihan ve Ecmel arasındaki gerilim zirveye çıkar. Cihan, her ne kadar Şahin'in başına gelenlerden sen sorumlusun dese de, Ecmel bu gerçeği kabullenmeye yanaşmaz. Ancak hırsına kapılan Ecmel öyle bir noktaya gelir ki, masum bir çocuğun canını hiçe sayacak kadar gözünü karartır. Tam infaz emri verecekken Cihan çaresiz kalır ve sakladığı en büyük sırrı açıklamak zorunda kalır. Bu açıklama, Ecmel'in yıllardır farkına varmadığı bir hakikati öğrenmesine yol açar. Kaçırdığı çocuk kendi torunudur. Sadakat'ın uçurumdan atıldığı o anlarda Boran'dan hamile olduğunu öğrenmek Ecmel için en ağır darbe olur. Hem oğlunun hem de torununun canına kastetmiş olduğunu anlaması büyük bir yıkım yaratacak. Fakat ne yazık ki Ecmel'in içindeki öfke pişmanlığın önüne geçecek ve torununu teslim etmek istemeyecek. Cihansa her şeye rağmen Deniz'i sağ salim geri almayı başaracak. Şahin cephesinde ise durum kritik görünse de karakter dizide kalmaya devam edecek. İzleyicinin sevdiği bu karakter hikayenin önemli parçalarından biri olmaya devam edecek ve biliyoruz ki Uzak Şehir artık hiçbir bölümde eskisi gibi olmayacak. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki analizde tekrar görüşelim. Hoşça kalın.